Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm Neva Kombi'de F altı hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. F altı hata kodu tesisat devresi dönüş N T C sensör arızasıdır. Sensörün arızalı olması ya da kablo bağlantısının sorun olması durumunda ekranda F altı hata kodu oluşur. Bu durumla karşılaştığınızda resetleme işlemi yapmanız gerekir. Resetlemeden sonra düzelmediği takdirde demirdöküm Neva yetkili servislerinden konuyla alakalı yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.